Evet çocuklar, birinci sorumuz bir kütle hacim grafiği sorusu. K L sıvılarına ait kütle hacim grafiği verilmiştir. Şimdi grafikleri vermiş. Ben buradan K ve L'nin öz kütlesini bulabilirim. Nasıl buluyorduk biz öz kütleyi? Öz kütle dediğim kütlenin hacme oranıydı. Hocam o zaman K'nın öz kütlesi ki kırk gram kütle on santimetre küple ise kırk bölü ondan dört. L'nin öz kütlesi ise yirmi gram kütle yirmi santimetre küple ise bir gram bölü santimetre küp mü olacak? Sorunun devamında boş bir şişe K sıvısıyla doluyken kütlesi dört yüz seksen beş gram, L sıvısıyla doluyken iki yüz altmış gram geliyor diyor. Buna göre boş şişenin kütlesidir. Şişenin kütlesi de ben M desem çocuklar, hacmine de V desem. M artı birinci durumu yazıyorum. V çarpı K ile doldurmuş öz kütlemle dört eşittir. Toplam kütlem dört yüz seksen beş gram. İkinci durum, onu da bir yıldız atalım. Gene aynı şişe bu sefer öz kütlesi bir olan L ile doldurmuş. Sonuç iki yüz altmış gram mı? E ben bu iki ifadeyi taraf tarafa çıkarırsam benim üç V dediğim iki yüz yirmi beş gram, yani V dediğim yetmiş beş santimetre küp, yani şişenin hacmi çıkmaz mı? Ha, bundan sonra şuradaki herhangi bir denklemi çekerek bu soruyu çözebilirim. M artı alttaki denklemi çektiğimi düşünün. yetmiş beş çarpı L'nin öz kütlesi birdi. Sonuç iki yüz altmış mı? O zaman benim kütlem yüz seksen beş gram olarak ne yapar? Gelir. Yani doğru cevap Ceyhan. İkinci sorumuz öz kütle sorusu. Aşağıdaki durumlardan hangisi öz kütle bilgisinin kullanıldığı alanlardan biri değildir demiş. Jeologlar kayaların kimliklerini tespit ederken öz kütle maddeye özgü bir özellikti. Her kayanın, her taşın farklı öz kütlesi vardı. Bundan dolayı o zaman ikinci öncülümüz olur mu? Şey pardon, özür dilerim. A şıkkımız olur mu? Olur. Kalemimizi de açalım. Hop, A şıkkına bir tık atalım. Ham petrolle ayrıştırma işlemi yapılırken olur. Kuyumculukta altının saflık değeri ki bu M E B kitabınızda da vardı. Hatırlarsanız bu da oluyordu. Tıpta laboratuvar ve tahliller ve serum elde edilirken santrifüj olayında öz kütle farkından yararlanılır, olur. Ama ışık fiber optik kablo içinde aktarılırken ışık bir madde olmadığı için öz kütle farkı burada yararlanılmaz. Doğru cevabımız Edirne.
Üçüncü sorumuzda skaler vektörel büyüklüklerden bahsediyor. Ahmet'in hazırladığı tabloda hangi ikisi yer değiştirilirse Ahmet doğru bir tablo hazırlamış olur. Ha, skalerler solda, vektöreller sağda olacak. Kütle kısa muz skaler de unutmayın. Kütle kısa muzda vardı. Skaler o zaman bir doğru. Hız. Hız vektörel de vektörelse bu tarafa atmam lazım. Öz kütle skalerde yön belirtmiyor. Hacim skalerde yön belirtmiyor. Geçtim vektörel büyüklüklere. Kuvvet vektörelde sıkıntı yok. Sürat ise skalerde. O zaman sürati de bu tarafa atmam lazım benim. Yer değiştirme gene vektörelde yön belirtiyordu. İvme gene vektörelde yön belirtiyordu. O zaman yer değiştirmem gereken hız ve sürat kavramlarım hangi şıkta var? Bursa şıkkında var. Dördüncü sorumuz gerilim sorusu. Okuyalım sorumuzu. Bir öğrenci metalden yapılmış jileti su yüzeyine dikkatçe bıraktığında yüzeyde kaldığını, suyu ısıttığında ise jiletin battığını gözlemliyor. Şimdi ben size bu konuyu anlatırken <clears throat> yüzey geriliminin asıl sebebi kohezyondu. Yani moleküllerin birbirini çok iyi tutmasıydı, çekmesiydi. Ki atacın suda yüz, yüzmesi ya da böceğin suda yürümesi yüzey gerilimine örnek vermiştik. Şimdi bu deneyle ilgili çıkarımlarından hangileri yapılabilir demiş. Şimdi üst, yukarıdaki ifadede ben ne anlıyorum? Bunu soruyor bana. Sıvılarda yüzey gerilimi vardır. Evet doğru. Bunu çıkarırım. Sıvılardaki yüzey gerilimi sıvının saflığı ile ilgilidir. Bak bunu çıkaramam çünkü saflığı ya da safsızlığı hakkında bir bilgi vermemiş, soru işareti. Üçüncü öncül sıvının yüzey gerilimi sıcaklığa ilgilidir. Evet bak sıcaklık arttırıldığında yani ısıtıldığında sıvı yüzey gerilimi azalıyor ki jilet suda batıyor. O zaman ben üçüncü öncülü de çıkarabilirim. Doğru cevabım bir ve üç yani denizde. Beşinci soruda bir hareket sorusu. Bir araç K noktasına harekete başlayıp şekildeki yolu izleyerek hiç durmadan L noktasına varıyor. Aracın bu yol boyunca ortalama sürati yüz on kilometre bölü saat olduğuna göre ortalama hızı nedir? Çocuklar şimdi şuraya dikkat ederseniz K'dan O'ya şurası kaç birim? üç birim. Şurası kaç birim? dört birim. Burada bizim ne üçgenimiz var? üç, dört, beş üçgenimiz var. Şimdi araç K'dan çıkmış. O'ya gidene kadar beş birim yol almış. Devamında altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir birim yol mu almış? E bak on bir birim yolda benim aracımın ortalama sürati yüz on kilometre bölü saat. Adam devamında ne diyor? Ortalama hızı diyor bak. Sürat skalerde, hız vektörelde. Ve hızı konuşurken birim zamandaki yer değiştirme diyorduk. Yani K'dan başlayıp şöyle L'ye bir vektör çizsem. Bu aracımın yer değiştirme vektörü olacak. Ve dikkat ederseniz şurası üç birim. Şurası dört birim. O zaman yer değiştirmem de beş birim mi olacak? E hocam o zaman bir doğru orantı kursam on bir birimde yüz on kilometre bölü saat hızla hareket ediyorsa beş birimde aynı süre zarfında elli kilometre bölü saat hızla yer değiştirme yapar. Yani doğru cevabımız A şıkkımız.
Altıncı soru gene bir hareket sorusu. üç tane yargı vermiş. Hangileri doğrudur demiş. Bakalım. bir. Bir gözlemciye göre durgun olan bir cisim başka bir gözlemciye göre hareketli olabilir. Evet. İki gözlemci ya da iki hareketli yan yana giderken aynı hız büyüklüğüyle birbirlerini duruyormuş gibi görürler. Ama e, başka bir durgun gözlemci ise bunları hareketliymiş gibi görür. Ha, o zaman gözlemciye göre hareketli olabilir mi? Ki soru kökü olabilir olduğu için bir, evet olabilir. iki. Hareketten bir cismin hareket sonunda konumu kesinlikle değişir. Hayır çocuklar, dairesel bir hareket düşünün. Bir noktadan başladım, hop tekrar o noktaya geldim. Konumda değişiklik var mı? Yok. Yani yer değiştirme sıfır olur mu? Olur. Ki adam kesinlikle değiştir diyorsa o zaman bu ifadem yanlış bir ifade. üç. Bir cisim aynı anda hareket çeşitlerinden yalnızca birini yapabilir. üç tane hareket çeşitimiz vardı hatırlarsanız. Dönme hareketi, öteleme hareketi, salınım hareketiydi. Ki e, bir tekerlek düşünün. Hem dönüyor hem ilerliyor. İki farklı hareketi beraber mi yapıyor? E bak adam bize soruda ne demiş? Yalnızca birini yapabilir. Hayır, bak tekerleğin hareketi iki farklı hareket. Dönme ve öteleme hareketi. O zaman üçüncü öncülümüzde yanlış. Doğru cevabımız Adana. Evet, yedinci sorumuz gene bir hareket sorusu. Doğrusal bir yolda hareketten bir aracın hız zaman grafiği şeklindeki gibidir. Buna göre aracın konum zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çocuklar hatırlarsanız hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize neyi verecekti? Yer değiştirmeyi verecekti. Şu alanın büyüklüğü on çarpı beşten elli metre mi? Hmm, demek ki hareketlinin son konumuyla ilk konum arası elli metre olacak. Ve dikkat ederseniz sabit hızlı hareket olduğu için benim grafiğim düzgün artan bir grafik olması lazım şu şekilde. Buna göre bakalım A şıkkında konum iki, beş saniye boyunca konum değişmemiş. Yani hareket yok demek. O zaman Adana'yı silerim. B şıkkında konum elli ama beş saniye boyunca konumda bir değişiklik var mı? Yok. O zaman bunu da silerim. C'ye gelelim. Konum sıfırdan başlamış. Düzgün artmış. Aynı benim şurada çizdiğim gibi. Fakat yirmi beş metreye kadar artmış. O zaman bunu da silerim. Bu da gider. Denizli'ye bakalım. ondan başlamış. altmışa gitmiş. Şu arası elli metre değil mi çocuklar? Ve beş saniyede dikkat ederseniz düzgün mü artmış grafik? O zaman benim doğru cevabım ne olması lazım? D şıkkı olması lazım. Sekizinci sorumuz güzel bir vektör sorusu. üç tane kavram vermiş, öncül vermiş. Bunların e, yorumlayarak sonucu bulmamızı istiyor.
Bir bakalım ne demiş. Aynı doğrultuda K, L, M vektörleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. K ve M vektörlerinin bileşkesinin değeri K vektörünün değerinden küçük. Şimdi o K vektörünün değerinden küçükse K ile M e, bir kere ters yönlü olacak. Bakalım aynı yönlü olan var mı hiç K ile M? Bak bunlar ters yönlü. Edirne ters yönlü. E, Denizli ters yönlü. Ceyhan ters yönlü. Bursa ters yönlü, Adana ters yönlü. Ha, demek ki birinci öncülden pek bir şey çıkaramam. Dursun. L ve M vektörlerinin bileşkesi L vektörü ile aynı yönlüdür. Şimdi bak bu iki vektörün bileşkesi L vektörü ile aynı yönlüyse bunlar aynı yönlü olabilir L M. Farklı yönlü de olabilir. Fakat farklı yönlü olursa L M'den büyük olacak. Ha, bundan da çok bir şey çıkaramam ama gene bir yorumlamaya devam edelim. üç. K L M vektörlerin bileşkesi sıfırdır. Bir kere üçünün toplamı sıfır olacak. Şimdi K on iki birim sağa, L üç birim sola. Yaptım on beş. M de ters tarafı on beş. Bak Adana olabilir. Hemen L M'yi yorumlayalım. L M vektörünün bileşkesi L vektörüyle aynı yönlüdür. Şimdi L üç birim sağa, M on beş birim sola. Bunların bileşkesi on iki birim sola çıkacağı için Adana'yı kafadan eledim. Şuna bakalım. L M vektörlerinin bileşkesi. L ile M'nin bileşkesi üç birim sola çıkar. Yani L ile aynı yönlü olmaz. Bursa'yı da kafadan eledim. Ceyhan'a bakalım. L ile M. Bu ikisinin bileşkesi on iki birim olur. Ve sola doğru olur. Bak bu olabilir. Ki toplam bileşke sıfır yapıyor mu? Evet, sıfır da yapıyor. on iki birim sola. K'da sağ on iki birim olduğu için sıfır. üç. İlk öncülüne bakalım. K M vektörlerinin bileşkesinin değeri K ile M'nin toplamı sağa doğru dokuz birim mi? K vektörün değerinden küçüktür. Evet, K vektörün değerinden küçük. E, birinci öncülü de sağlıyorsa o zaman doğru cevabımız direktman Ceyhan'dır. Çocuklar dokuzuncu soru sürtünme kuvvetiyle alakalı bir soru. Yatay sürtünmeli bir yolda durmakta olan cismin ivmesinin uygulanan kuvvete bağlı değişim grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre cisim etkileyen maksimum sürtünme kuvveti nedir? Şuradaki açı bize sorunun çözümü için ipucu. Şimdi çocuklar ivme sekiz olmuş, kuvvet on sekiz iken. Şimdi şurası sekiz mi? Uzunluk olarak. E açı kırk beş ise ikizkenar dik üçgen bu. Burasının da sekiz olması lazım. E hocam şurası zaten on sekiz ise o zaman şuranın da on mu olması lazım? Yani size şöyle bir grafik çizdirdim hatırlarsanız. Hop hop. Şurası harekete başladığımız andı. Yani statik sürtünmenin maksimum olduğu değerde. İşte buranın maksimum olduğu an neymiş? onmuş. Yani maksimum sürtünme kuvveti Denizli'de doğru cevabımız.
Son sorumuz gene bir hareket sorusu. Doğrusal bir yolda hareketten bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın sıfır iki t zamanlarındaki sürati V bir, iki T üç T zamanlarındaki sürati V iki ise V bir bölü V iki oranı nedir demiş. Çocuklar, konum zaman grafiğin eğimi hızım verecekti bize. Şimdi adamın sorduğu sıfır iki T aralığını yazarsak bu aralıkta bizim aracımız V bir süratiyle devam etmiş ki yaptığı yer değiştirmem x kadar, ne kadar sürede? iki T sürede. Devamında ise T iki T üç T aralığında yaptığı yer değiştirme x'ten üç x'e toplam iki x kadar mı? Ne kadar sürede yapmış bunu ama? T sürede dikkat edersiniz. Bölü T dersem V bir bölü V iki oranım bir bölü dört olarak ne yapar? Gelir. Yani doğru cevabımız Adana.